O ikon. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir FIFA yirmi iki Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. FUT Champions'a başlayacağız arkadaşlar. Hiç oyalanmadan. Bahsettiğim gibi takıma yeni katılan isimler var. Gelson Martins ve Ashley Cole katıldı. Umarım güzel bir sonuç alırız. Evet, dört bir iki bir iki geniş oynuyor. Muhammed Salah ve Son var. Tots, Tots, K D B. Ondan sonracıma Chiellini Foot Kaptan, Ruben Dias sert bir defans attı. Bravo Mateus. Ronaldo Nazario. İğne deliği. İğne deliği, iğne deliği. Delilere bak. Çok iyi be. Gerson çok iyisin. Penaltı. Penaltı. Tuttu ya. Of. Çatala vuruyordu bu normalde. Otomatikman vuruyordu hatta. Çok iyi top Mateus be. Senden bunları bekliyorum Mateus bugün. Evet, Rage Quit. Çok iyi. Çok iyi başladık. Geldi. Evet, beş üç iki oynuyor. Hmm, ne yapabiliriz buna karşı? dört iki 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 devam. Penaltı. Penaltı. Abi Mateus lütfen at bunu bak. Ya yine tuttu ya. Bravo Alisson. Yürü lan. Mbappe yürü. Gol be Mbappe. Offside yok. Gel son penaltı mı? Çizgi mi? Penaltı. Aa, çizgi. Ah. Virgil van Dijk kornerden atıyor golünü. At, attı attı. Helal be. Rage quit bu da. M S kötü ama idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Bize göre daha zayıf bir rakip. Tabii ki de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Momentum olayı olduğu sürece her şey olabiliyor arkadaşlar.
Gol be. Ya abi bu nedir ya? Mbappe. Mateus asisti yaptı, aferin. Şuraya bak ya. Adama on tane atmam lazım amına koyayım. Oyun o iki sıfır öndeyim ya. Yani nasıl iki sıfır yani? Oyun oy, oyun döndürmüyor beni kanka ya. Hadi Virgil. Kornerde senden çok şey bekliyorum. Vurdu yine Virgil, attı golü. üç sıfır. Abi zıplama doksan dokuz sıkıntı. Rakibe büyük bir dert veriyor. Mateus'tan nefis top. Gelson. Oo neler oluyor? Momentum'a bak. Momentum. Boş kale direği vurdu. Boş kale direği vurdu. Momentum. Aa. Kısa köylü bir kaydet abi. En sevmediğim ikili defans oyunda. Koulibaly headliner. Evet, Foot Kaptan Chiellini. Kırmızı bağlantı verdi bir de ya. Ashley Cole al. Ya nasıl kaçırıyorsun onu Ashley Cole ya? Aa, Alisson sattı. Gole bak. Sarı verip duruyor amına koyayım ya. Mateus be. Hatayı affetmedik. Çok kötü bağlantı, dikkat etmek lazım abi. Çok iyi top be, yürü. Mbappe. Mbappe harika bal Roscoop'tan. iki bir öndeyiz. Gol olursa uf. Virgil vurursun ona. Vurursun. Oo! Yan ağları, örümcek ağları, fileler delik arkadaşlar. Penaltı hocam. Penaltı. Yine Mateus. Vuracağım artık. Bir daha kaçırırsa atmayacağım ya Mateus'la. Kaçırdı. üçte üç kaçırdı. Atmayacağım bir daha kesinlikle. Bir gudubetlik var bugün ya.
Oh, kaleciyi çektim Allah'tan var ya. R dokuz. üç bir oluyor. üç bir çaktık bunu da. Çok iyi. Bağlantı çok kötü arkadaşlar ya. Bu kabul edeceğiz. Oh oh oh. Maximin'e karşı ilk defa oynayacağım. Aha, sattım açılan. Adamsın ya. Üçlü defans abi. Gomez, Virgil, Varan. Kanat bekleri iyi. Ah, şu pası atsana, gözünü yağını yiyeyim ya. Ya siktir git ya. Vallahi siktir git. Çok gerçekçi bir gol sanki amına koyayım. Gol be. Ya gole bak, kafa yemelik. Vallahi kafa yemelik gol yedim. Mateus'tan gol yedim ya. Yaptığı çalıma bak. Benim mat çarpışıyorlar ya. Abi. Ya çalıma bak kanka. Of. Ya. Bağlantı farkı var abi ya. Dribbling'e bakar mısın? Kim onu düşünebilir orada ya? Ne kadar hızlı çekti topu. Gerçekten inanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya. Adam dört bir yaptı maçı ya. Yapacak bir şey yok dostlar. İyi oynadı. Hak etti, kazandı. Evet, sıradaki maç. Saldı lan maçı. Adams. Of. R dokuz vurdu. Alisson içeri aldı. Kapattığı köşeden. Mateus.
Mbappe tek başına bir takım. Attı golünü. Harika bir gol. Euro Can Jota. Gelson Martins atıyor. üç sıfır oluyor. Endika Sendika. Sveyate Colt. Sveyate. Bu adam şey mi lan? Sırp mı acaba? Ya abi Dummy'yi nasıl yiyorum ya? Bir tık defansif oynuyor ama. Ben anlamadım. Mbappe sıfırdan. Ronaldo Nazario. Pası da verebilirdim. Ekstrayı da verebilirdim. Onun sol ayağına güvendim. Gelson Martins harika bir gol. dört bir oldu. Gelson Martins. Denayer çok iyi defans abi. Denayer var ya, acayip bir şey ya. Ruben Dias. Karşımda görmek istemediğim en uyuz olduğum defansların başında geliyor. Ronaldo. Abi ya, abi ya. Amatörceydim ya. Ya Ceyhun nasıl yiyorsun bu golü ya? Abi çok iyi bağlantısı var abi ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Vallahi hiçbir şey yapamıyorum ya. At onu. Gol be. Sakın ha.
Ah be, son anda ya. Ya ah, kaptırdığım yere bak. Allah kahretsin ya. Son dakikalar bir de. Al işte. Ya bağlantı o kadar kötü ki abi. Fekir'den yediğim gole bak ya. Siktir git ya. Amına kodumun oyunu ya. Ay, şu adama yenilmemem lazımdı arkadaşlar ya. yüz on sekizde olacak iş değil ya. Kırmızı veriyor hala, şaka gibi. Daha kötü kadrolarla daha iyi yapıyorum. Kırmızı verdi bile. Şaka. Evet arkadaşlar, son on maç eziyet geçtiği için ben bu videonun devamını atmak istemedim. Niye diye sorarsanız çok keyifsizdi. Bağlantı çok kötüydü. Ronaldo dönemiyor. Ondan sonracığıma Mbappe dönemiyor. Düşünebiliyor musunuz? Elim kolum bağlı. Gelen geçen yendi. O yüzden özetleri de burada noktalıyorum ve paketleri açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, V L'yi tamamladık. Maalesef ki kanser bir Fut Champions oldu bu hafta. Gerçekten bağlantım çok kötüydü yani. Böyle bir şey olamaz. Açalım bakalım ne geliyor. Haaland geldi. Alalım Haaland'ı. Frimpong'u alalım. Satar onu en azından. Açalım bakalım. Benzema güzel abi. Nadir oyuncu paketi. Inform. Geç abi. Mavi yanması lazım. Mavi. O ikon. Almanya. Klose. Ananı satayım. Moments ikon çıkardık lan. Oğlum var ya, M O yazsa iki milyon. Aga Klose geldi lan. Arkada ne var acaba? Alisson.
Evet, paketler de bu şekildeydi dostlar. Hatta bağlantının düzelmesi için biraz ara verdim ve sabaha karşı oynadım. Yine aynısı devam etti maalesef ki. Böyle noktaladık. Yapacak bir şey yok. Oyunu silme noktasına kadar geldim cidden yani. O kadar soğudum ki anlatamam size yani. Hak etti, yani bunu hiç hak etmediğimi düşünüyorum. Neyse, anlatacaklarım bu kadar. Uzatmaya da gerek yok. Yapacak da bir şey yok. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kanala yeniysen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Hoşça kal.